Merhaba arkadaşlar. Bir de Record Trigger Flow yaparken Update Triggering Record diye karşımıza bir e, kısa yol çıkıyor. O, o nedir? Onun alternatifi nedir? Ona bakacağız. Şöyle arkadaşlar, before save'lerde karşımıza çıkabilir. After save'lerde e, şu anda hatırlamıyorum. Bakacağız. Şimdi herhangi bir e, record, record trigger flow oluşturduğunuz zaman e, diyelim ki account ile alakalı bazı e, update'ler yapmak istiyorsunuz. Yani siz bir account oluşturduğunuz zaman bazı değişikliklerin otomatik olmasını istiyorsunuz. A record is created diyorum. Hiçbir şart koymuyorum. Fast field update'i seçtiğim zaman done diyorum arkadaşlar. Burada e, artıya tıkladığınız zaman update trigger, trigger record diye bir kısım var. Bu bizim record'umuz arkadaşlar. Yani siz buraya gelip yeni bir account oluşturmak istediğiniz zaman ve bazı e, bilgileri buraya siz eklediğiniz zaman ve flow'da da e, eğer burada update triggering flow derseniz e, update e, update account record derseniz aynı record'da update yapmış oluyorsunuz. Tek fark şu, burada siz manuel olarak girdikleriniz e, e, girdikleriniz bile flow'la update olabilir. Çünkü burada ekledikleriniz otom otomatik olarak değişecekler. Örneğin rating'e diyorum ki arkadaşlar, rating warm olsun. Örnek diyorum. Ondan sonra diyorum ki e, işte aktif yes olsun diyorum. Biraz böyle ekleyeceğim. Örneğin type type ne olsun arkadaşlar? Herhangi bir type seçiyorum. Prospect olsun. Ee, ondan sonra adresle alakalı bir şey yapmayacağım. Description, ona da updated in flow diyelim. Bu şekilde dört tane, bir, iki, üç, dört tane bilgiyi değiştirdim. Bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Bir de assignment yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Assignment tabi buna gerek kalmıyor. Çünkü update account diyebiliyorsunuz. Bir de assignment yapabiliyorsunuz. Assign values diyelim buna da. Assignment'la nasıl yapıyoruz? Aynı şekilde bakın. Sadece record'umuzu seçmeniz gerekiyor. İşte record'umuzun arkadaşlar, record'umuzun diyelim ki farklı bir şey seçeceğim. Ee, onun da oradan olduğunu görmeniz için yapıyorum. Account name diyor. Account name, person email. Buradan şöyle bir şey bulalım. Phone diyor. Bunlar hep şeyle alakalı.
Type'ı yapmıştık. Website. Bakın, website'ı da buradan koyalım. Diyelim ki Engin evet e, engin nokta com olsun arkadaşlar. Web sitesini assignment'la yaptık. Aslında buna çok gerek yok ama böyle bir imkan da olduğunu unutmayalım. Yani artıya tıklayarak update triggering record derseniz bizim var olan trigger'ın e, var olan, yani şu anda eklemeye çalıştığım account alakalı değişiklikler yapacak flow. Yani siz burada annual revenue beş yüz bin girdiniz, örnek diyorum. E, ondan sonra işte adını new e, account dediniz. Diğer alanlar, diğer hani doldurmadığınız ama burada olan alanlar arkadaşlar e, ya update account record'da update olacak ya da assign values assignment'ta. Bunlar ikisini kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Ben sadece hem bunu hem de bunu, ikisini de yapabileceğinizden bahsediyorum. Şimdi save yapalım. Update account diye bir isim veriyorum buna. Save diyorum. Evet, burada küçük bir problemimiz var. Update account zaten var diyor. Ee, başka bir isim verelim. Update account iki diyorum buna. Save diyorum. Yani zaten varmış çünkü şeyini değiştireceğiz. Save diyorum. Buna iki diyelim. Save diyorum. Evet. Ee, activate yapıyorum arkadaşlar. Dikkat edin. Bazı şeylerin update record, account record'da değişmesini, bazılarının assignment'ta değişmesini istiyorum. İki şekilde hem assignment'ta hem de bunu kullanabileceğinizi söylemek istiyorum. Şimdi biz ne yaptık? New account dedik adına. Annual revenue beş, elli bin koyduk. Diğerleri arkadaşlar, web sitesi assignment'ta değişmesi gerekiyor. Ve bazı rating, type, onların da e, update record, e, update account record'da değişmesi gerekiyor. Save diyorum arkadaşlar. Account'umuzu kaydettik. Bir. Rating warm oldu mu? Oldu. Type prospect oldu mu? Oldu. Web sitesi Engin oldu mu? Oldu. Yani hatırlarsanız şu değişiklikleri ben nerede yapmıştım? Update Record Trigger'da yapmıştım. Bunu nerede yapmıştım? Assignment'ta yapmıştım. Yani ikisini de kullanmanıza problem yok ama tavsiye edilen birincisi, ikincisi e, hani best practice değil. Şunu kullanmanız yeterli. Bunu kullanmanız yeterli. Eğer bazı şartlar uygun olmuyorsa assign values yapmanız da mümkün arkadaşlar.